Hepinize selamlar. L G S iki bin yirmi beş tayfam, nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Şöyle yorum kısımlarına gelin bakalım, nasılsınız? Keyifler yerinde mi bir görelim. Öncelikle sizler artık L G S iki bin yirmi beş tayfasınız. Yani yavaş yavaş L G S kısmına giriyoruz. Öncelikle sizler yedinci sınıf bitmeden yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Çünkü çok önemlidir. Öncelikle kendine bir düzen oluşturman gerekiyor. Yani düzen derken bir disiplin, ders çalışma disiplini oluşturman gerekiyor. Ben sana şunu diyemem. Otur L G S formatında çok yoğun çalış diyemem. Bu abartıdır. Buna gerek yok. Sadece senden şunu istiyorum. Bazı şeyleri yapmanı isteyecek, isteyeceğim ve bunu alışkanlık haline getirmeni isteyeceğim. Bunlardan biri mutlaka ama mutlaka gününe, her gününe bir kitap okuma kısmı oluştur. Her günde bak, her düzeninde, her günde bir kitap okuma oluşacak, olacaktır. on dakika olur, yarım saat olur, yirmi dakika olur, kırk dakika olur, çok seviyorsunuz bir saat olabilir. Yani mutlaka her gün kitap okuman gerekecektir. Ek olarak da bir çalışma düzeni oluşturmanı isteyeceğim. Yani bir disiplin gibi düşün. Hayatının içerisinde ders çalışmayı, yani şöyle mesela yedinci sınıfsın ya, her gün ders çalışmaya. Sen mesela şunu yapma. O işte çalışmadın, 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 sınav haftası çalış. Bu değil. Bak sen artık sekizinci sınıf olacaksın. sekizinci sınıfa geldiğinde bu çalışma düzenin oluşmuş olacaktır. Çünkü sekize geldiğimizde zaman kaybetmememiz gerekiyor. E düşünsene sekize geldin, o düzeni oluşturmaya çalışıyorsun. Bir ay ge-, bir ay geçti, e, okul sınavları başlıyor falan filan derken zaman kaybediyoruz. O yüzden biz şimdiden o düzene başlayacağız. O düzeni oluşturmaya çalışacağız. Anlaşıyor muyuz? O düzen planlamayla gerçekleşir. Gününü planla. Mutlaka planla. Bu disiplindir aslında. Kendini disiplin edebilmek istiyorsan günlük hedefler koy kendine ve o günlük hedeflerini gerçekleştirmeye çalış. Ve bunu alışkanlık haline getirirsen, onu sağlayabilirsen gerçekten de bunun faydasını gerçekten sekizde çok güzel göreceksindir. Bir konuda arkadaşlar kendinize bir destek bulmanız gerekecektir. L G S yani yorucu bir süreç, evet, destek olmadan kesinlikle olmuyor. Yani durumu, imkanı doğrultusunda tabii ki. Mesela ben online platformları sizlere önerebilirim. Güzel online platformlar var. Bunlardan biri Vitamin L G S. Arkadaşlar iki bin yirmi beş L G S tayfa için online platformda Vitamin L G S'yi kesinlikle öneriyorum. Vitamin L G S'de gerçekten çok şey var. Şöyle gördüğünüz üzere Vitamin L G S'ye üye olduğunuzda ve L G S hocam, yani ben aşağıya size kod da koyacağım arkadaşlar. O kodla da indirim de alabileceksiniz.
Vitamin L G S kısmında burada en önemli şey şu. Seni bakın seni takip edebilecek rehber öğretmenler var. Yani derslerin var, rehberlik var, raporların var, denemeler var, kamplar var. Gerçekten de bu sana çok faydalı olacaktır. Mesela dersler kısmına geldiğimizde burada tüm derslerin var. Ne kadar ilerleme, ilerlemişsin, ne kadar ilerlememişsin, eksik alanlar nelerdir, eksik olduğun durumlar nelerdir, bunların hepsini sana burada gösteriyorsun. Rehberlik kısmına geldiğimizde deneme sınav hedeflerini belirleyebiliyorsun ve birebir rehberlik buradan alabiliyorsun. Raporlar kısmına geldiğinde de sen neler yapmışsın, kaç soru çözmüşsün, işte baktığımızda matematikten işte çarpanlar ve katlar bitmiş, üslü ifadeler bitmiş, geri kalanlar eksik. Hmm, bunları tamamlaman gerekiyor. Fen bilimlerine bakıyorum, işte mevsimlerin oluşumu, iklim hava hareketleri, konuların durumları, bunlar bitmiş. Eksiklerini buradan görebiliyorsun. Bak İngilizce ne olmuş? Hmm, sıfır, tamamlanmamış gibi. Burada deneme analizlerini yapabiliyorsunuz. Deneme kısımlarına bakabiliyorsun. Ee, işte deneme sınav raporu, kamp raporu, deneme sınav raporuna geldiğinde hangi dersten kaç net yapmışsın, hepsinin analizleri burada olacaktır. E, deneme sınavları da zaten burada sana hepsini söyleyecektir. Kamp programlarımıza geldiğimizde ise burada kamp programları var. İşte yıl sonu kampı, yarı yıl kampı, tüm dersler senin için olacaktır. Ve bu paketle beraber sana muhteşem bir kitap desteği geliyor ve o içerisinde de bir sürü kaynak olacaktır ve bu kaynaklar da sana çok faydalı olacaktır. Yani bunun kararını sen verebilirsin. Gerçekten de sana faydalı olabilecek bir platform bu. Ek olarak da yedinci sınıf bitmeden L G S kitaplarını alabilirsin. Çünkü L G S basımları değişmiyor arkadaşlar. Yani basım yılı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi görünse de sorular aynı olacaktır. Yani kitap içeriği değişmiyor. Anlaştık mı? O yüzden mutlaka şimdiden uygun fiyata bağlayabilirsiniz. Neden? Çünkü L G S'nin son zamanlarına doğru geldiğimizde indirimler falan başlıyor. O indirimleri yakalayıp şimdiden L G S kitapları alabilirsiniz. Bunun faydasını çok fazla göreceksinizdir. Çünkü yeni sezon sekizinci sınıf kısmına başladığımızda, yeni sezona başladığımızda o yeni sezon fiyatları daha da artıyor. Ama sorular aynı oluyor. Bakın kitabın, yani kitabın şeyi bile değişse, kapağı bile değişse o senin için seneye aynı kitap olacak. Sorular aynı olacaktır. Anladın mı? O yüzden kafayı çalıştır. Şimdiden o kitabı, yani ihtiyacın olan kitaplar. Ben size önerilerde bulunacağım arkadaşlar. Kaynak önerilerinde bulunacağım. O yüzden veya işte iki bin yirmi dört tayfa için önerdiğim kaynaklara da bakabilirsiniz. Onlar da işinizi görecektir. Ve Motivasyon ve moral. Yani kendimize şunu diyeceğiz. Ya ben bir hedef koydum. E, tabii bunların başına da bir hedef geliyor. Bir hedef koymamız gerekiyor. O hedefi koyarsın. Dersin ki ben bu hedefe nasıl ulaşacağım? Hangi yollardan gitmem gerekiyor şeklinde o yollar doğrultusunda kendi yolunu açacaksın. Diyorum ya, bunlardan biri kendine kesinlikle destek bulman gerekiyor. İşte özel öğretmen olabilir, işte dershane olabilir, bak online platformlar olabilir bu şekilde. Bunları bu şekilde planlarsan, desteklersen gerçekten de faydasını göreceksindir. L G S iki bin yirmi beş e, bazen soru işaretleri de olacak, iki bin yirmi beş olmayabilir mi şeklinde. Bununla ilgili arkadaşlar yüzde seksen, yüzde doksan kesinlikle iki bin yirmi beş L G S olacaktır. O yüzden şimdiden mutlaka çalışmanızı öneriyorum. Günlük soru sayılarınızı yavaş yavaş arttırın. Ne bileyim yirmi çözüyorsan yirmi beş otuz çözmeye çalış. Ee, işte otuz çözüyorsan otuz beş kırk çözmeye çalış. Hedeflediğin soru sayını arttır ki o L G S kısmındaki aktifliğe, L G S kısmındaki o yoğunluğa kendini alıştırmaya çalış. Önümüzde işte okul sınavları var. Okul sınavlarından mutlaka iyi notlar almaya çalış. Çünkü bizim okul puanımız da önemli olacaktır. Okul puanını ne kadar yüksek tutarsan senin için iyi olacaktır. Ve yaz tatili kısmı gelecek. Ben zaten sizlere yazın bir kamp planlayacağım. Matematikle ilgili başlayacağız. Hatta tüm derslerle ilgili size bir planlama yapacağım. Bakın diyeceğim arkadaşlar, kare kodları da koyacağım. Birinci hafta bu konulara çalışın diyeceğim. O konularla ilgili o kare kodu okutunda o konuların anlatımları senin karşına gelecek. Yani ben sana bu kısımda destek olacağım. Yazın matematik kısmı ben de halledeceğim. Diğer dersler için de planlama yapacağım ve seni üst seviyeye taşıyacağım. O yüzden biz sizlere bu yönde destek olacağız. iki bin yirmi beşe muhteşem bir şekilde çalışacağız. Mutlaka bizim kanalımızı takip edin ve videolarımızı like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Güle güle. Güle güle.